Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Ve size de bahçemle geldim. Size arkadaşlar bahçemi göstereceğim. 2 dönümlük bir arazi üzerinde Samköy'ünde olan bir bahçe. Ama köyün adı değişmiş olabilir, ondan emin değilim. Eskiden Samköy'üydü burası. Ve bu bahçenin içinde neler var şimdi size onları göstereceğim. Ve şehirden aslında burası köye göç olacak benim için. Ve tadilat edilmesi gereken de bir evimiz var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim size. Küçük, şirin de bir evimiz var. Şimdi içerisine gezdireceğim size. Bazı tadilatlar gerekiyor, eksiklerimiz var. Bahçede de yapılması gereken şeyler var, eksiklikler çok. Arkada kümes var. Kümesi göstereceğim ama tabii o kümes yıkılacak, yeni bir kümes yapılacak farklı noktalara. Bakalım bahçeye daha neler yapacağız ama bu videoların devamı için de arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Video izlemeye devam. Arkadaşlar size buradan başlamak istiyorum. Şurada kümes var. Kümese doğru gidelim. Bu arada ben Gül'ün Mini Bahçesi kanalının da sahibiyim. Ve orada bahçe videoları olacak arkadaşlar. O kanala da abone olabilirsiniz, yine izleyebilirsiniz. Ama burada da genelde evin tadilatı ve köy hayatına dair videolar olacak. Bir de tabii hayvan da besleyeceğiz. Hayvan videolarımız olacak. Şurada bir köpek evi var. Şunlar da yine tavuk kümesi ama tabii ben bu kaldırılacak, farklı bir kümes yapmayı düşünüyorum. Evet, şöyle devam edelim. Bakın çamlarla kaplı bir bahçe. Tam böyle yolun kenarlarında sıra verdiği çamlarımız var. Burada komşularımız var. Ev sahipleri yine. Şurada da arkadaşlar bakın duvar kenarlarında yine çamlar var. Meyve ağacı var mı derseniz şurada bir tane meyve ağacım var. Şu Gül'ün mini bahçesinde de video çektim attım. Ceviz ağacını görmemişim. Bir de ceviz ağacım var arkadaşlar. Bir ceviz ağacım, bir de yanılmıyorsam kayısı ağacım var. Şöyle göstereyim. Bu ceviz ağacım. Şuradaki kayısı ağacım. Biraz ince uzun burası. 2 dönüm yer. Kare olsa çok daha iyi olurdu ama olsun. İnce uzun olması sorun teşkil etmiyor benim için. Sadece bana bahçe olsun yeter arkadaşlar. Hep bir bahçem olsun istedim zaten. İnce uzun mu ya da kare mi olsun, şu mu olsun, bu mu olsun demedim. Ve böyle çok güzel çamları olsun diye de hayal etmedim. Bakın çok güzel çamları var ve yerlerde çimler var arkadaşlar, görüyorsunuz. Tabi bazı yerlerdeki çimler kuruma yapmış ama iyi bir bakımla onlar da tekrar canlanacaktır. Şöyle evimiz şurada. Şimdi eve doğru gireceğiz. Evde yapılması gereken çok iş var aslında. Tabii ki aşama aşama tadilatlarını gerçekleştireceğiz evinde. Ama ev kutu gibi güzel, kullanabileceğimiz tarzda bir bağ evi. Şurası giriş kapımız arkadaşlar.
Şöyle devam edelim. Şurada da küçük bir sebze bahçesi yapmışlar. Kamera döndü. Şöyle göstereyim. Sebze bahçesi yapmışlar ama tabii sulanmadığı için kuruma yapmış onlar da. Evimize girelim bakalım. Evin içerisi nasıl? Size göstermek istiyorum. Burası ilk giriş arkadaşlar. Şurada bir oda var. Minnacık bir oda ve bu minnacık odanın içinde de şöyle gidelim. Banyomuz var. Küçük de bir banyosu varmış. Tabii burada bakım çok. Eksik çok daha doğrusu. Boyası fena değil gördüğünüz gibi. Şurada da yine koridordan geçiş var. Burada da bir odamız var. Sobalı ev arkadaşlar. Burada doğalgaz yok anlaşıldığı kadarıyla. Doğalgazsız bir ev. Sobayla ısınma gerçekleşecek. Şurada tuvaletimiz var. Şurada da bir odamız var. Ha, bu oda genişmiş biraz arkadaşlar. Burası büyük ihtimalle oturma odası. Şöyle devam edelim. Şurada mutfağımız var. Mutfak dolapları biraz eksik. Şu kısmı eksik bırakmışlar. Ama kullanabilecek tarzda bir mutfak. İşte <laughs> en büyük sorun burada. Şimdi yan bahçede de ev varmış. O evi yıkarken kepçe bu duvarı kırmış. Bu duvar tekrar yapılmak durumunda. Bu pencere dışarı havalandırma penceresi. O tarafta bizim zaten. Orayı da şimdi göstereceğim size. Yani yapılması gereken çok. İş çok burada. Ama birlikte üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Şöyle dışarıya doğru çıkalım. Burada eski koltukları koymuşlar. Şöyle şurayı da göstereyim. Böyle bir alan var. Nasıl değerlendiririm bilmiyorum. Ama yazabilirsiniz arkadaşlar görüşlerinizi de. Hani bahçede de şu olsa şöyle güzel olur falan diye ben fikir paylaşımlarını çok severim. Evet. Size o kısmı gösterdim. O yukarıdan aşağı inmiştik. Şimdi şöyle patika yoldan, yani araç yolundan yukarıya doğru çıkalım bakalım. Çamların güzelliğine bakar mısınız? Bunlarda da çok iş var arkadaşlar. Şimdi kuruyan çamlar da var. Çok üzücü ama maalesef bakın kurumuşlar. Bunlar kesilecek. Gereken bakımları yapılacak. İşte zamanla. Biraz zaman istiyor ama inşallah üstesinden geleceğiz. Şu an için o bağ bize yeterli zaten. Bağ düzenlemelerini yapacağız. Yani köy evi diyelim aslında. Bakın burada da yine kurumuş çamlar var. Evet, yukarıya doğru çıkıyoruz.
Sıra verdi, böyle çamlar dizilmiş. Şurada komşunun sarmaşıkları var. Ne güzel sarmaşıklar, yeşil yeşil sarılmışlar her yere. Komşudan gelmiş bunlar arkadaşlar. Çok arsız türler onlar zaten. Çok yapışkan bir sarmaşık, her yeri sarar. Ama görüntüsü güzel. Şöyle çamları da göstereyim yine size. Hızlı hızlı yürüyorum ki hızlı hızlı geçelim. Şunlar da kurumuş maalesef, maalesef, maalesef. Evet, geldik arkadaşlar, yukarıya doğru geldik. Bizim bahçe şurada bitiyor. Buradan öyle duvar örülecek. Ondan sonra bundan sonraki kısım bizim yaşam alanımız. Şöyle döneyim hatta. Az önce de yukarıdan aşağıya inmiştik zaten. Bu kısımdan itibaren bizim. Evet, bundan sonra tabii ki yapılacakları hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Ve o yüzden videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Videoların devamı için bu önemli, desteğinizi bekliyorum. Videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Size bağ evini gösterdim ve bahçeyi gösterdim. Tabi burada evin içinde yapılabilecek tadilatlar var ama tabi işin içinden iş çıkabilir. İnşaat işine girenler, yaptıranlar bilir. Birçok iş yapılacaktır ve onları da size yine ilerleyen videolarda çekmeye çalışacağım. Zaten bahçeyle ilgili de birçok yine iş çıkacaktır, emin olun. Ama onları da yine Gül'ün Mini Bahçesi kanalında özellikle yayınlayacağım. Tabii kümes de düşünüyorum. Hayvanları da beslemeyi seviyorum. İnşallah bir de kümes kuracağız. Kümes kurulumunu falan da yine ilerleyen videolarda yayınlayacağım. Evet, videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.